Siyaset kulislerinde flash bir iddia, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın koltuğunu bırakacağı tarih için dikkat çeken bir kulis bilgisi ortaya atıldı. İddiaya göre Erdoğan Kasım iki bin yirmi altıda AK Parti başkanlığı görevini Bilal Erdoğan'a devredebilir. Bu iddia gazeteci Yaşar Aydın'ın Bir Gün gazetesindeki yazısında yer aldı. Aydın, parti içinde aldığı duyumlara dayandırdığı bilgide Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli'nin seçim takvimini başlattığını öne sürdü. Kulis bilgilerine göre Bilal Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi AK Parti Genel Başkanı olması konusunda büyük ölçüde uzlaşma sağlandı iddiaya göre. Bu uzlaşma daha çok ittifak ortağıyla yapılan görüşmeler sonucunda şekillendi. Peki bu hamle ne anlama geliyor? Yazıda üç kritik başlık öne çıkıyor. Birincisi, Erdoğan sonrası döneme ilişkin aile beklentilerine yanıt verilmiş olması. İkincisi ise parti ve ittifak içinde olası liderlik tartışmalarını önlemek. Üçüncüsü ise Cumhurbaşkanı'nın bazı yetkilerinde değişiklik formülüne zemin hazırlanması. Kulislere göre AK Parti ve M H P içinde Bilal Erdoğan'ın genel başkanlığına yüksek sesli bir itiraz yok. Ancak perde arkasında bazı isimlerin endişeli olduğu konuşuluyor. Özellikle saltanat algısı oluşabileceğini ve seçim öncesi risk doğurabileceği yönünde değerlendirmeler yapıldığı belirtiliyor. Buna rağmen parti örgütünün büyük ölçüde Bilal Erdoğan'a göre yeniden şekillendirildiği ve son adımın olağanüstü kongrede atılmasının beklendiği ifade ediliyor. Tüm bu iddialar siyaset gündeminde büyük bir ses getirdi. Kasım iki bin yirmi altıda gerçekten bir devir teslim tarihi mi olacak? Yoksa bu sadece kulislerden sızan bir iddia mı? Gelişmeleri yakından takip edip aktarmaya devam edeceğiz.